Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ceyhun. Ee, bugün değişik bir video çekiyoruz. Ee, birbirimizi no- ne kadar tanıyoruz challange.
Kuzenimle.
Ee, kuzen, kuzenim işte bir tane daha challange çekmiştik ama onu koyamadım YouTube sayesinde. Sağ olsun YouTube.
Cezalı.
Arkadaşlar, e, arkadaşlar bu cezalı olacak. Kuzenimin yüz boyama şeyleri var.
Yüz boyaları.
Ha, aynen.
Renkleri.
Ee, renkleri var. İşte mavi. Yalnız arkadaşlar çok daha koyu görünüyor.
Yeşil.
Mesela şurada size, size videoda e, su yeşili görünüyor ama normalde öyle değil. Hmm.
Ama rengi su yeşili.
Aynen, içindeki renk su yeşili ama.
İçindeki rengi su yeşili.
Ee, neyse arkadaşlar vi, e, videomuza başlayacağız ama soruları hazırlamadık. Biz hemen e, soruları hazırlayıp geliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen hazırlayıp geldik soruları. Ee, şey şık koyalım mı falan dedik.
Bazılarına koydum.
Ee, ben koymadım çünkü e, benimkisi çok kolay şeyler. E, De, Defne'ye sürekli anlattığım şeyler olduğu için bir tanesini de kafadan sallaması gerekecek. İki tanesini hatta. Defne, Defne bir tanesini ya da iki tanesini.
Ben üç tanesine şık koydum.
Tamam, çünkü çok zor şeyler sormuştur. Kuzenimi tanırım. Ee, arkadaşlar şimdi başlayalım. Kimden başlasın? Gel taş kağıt makas yaparım.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas. Kend, kend, tamam.
Ben ben, ben sana soruyorum.
Ar e, arkadaşlar hemen bir kağıt alayım. Bunu iki üç kere kullanalım kağıdı. İki tane, iki kağıt kullanalım toplam.
Tamam.
Hatta arkası. Neyse konuşuruz. Hadi. Sor.
Ben her cuma nereye gidiyorum?
Çok kolay.
En kolayı bu oldu.
A V M.
A V M ama hangi A V M? Açılım yap.
Primal.
Evet.
Marka vermeye ne gerek vardı? Markam işte, ne bileyim de. Ee, ben soruyorum. En sevdiğim kankalarımdan biri.
Mehmet.
O en sevdiğim arkadaşlarımdan biri.
E ben senin kankalarını
Ee, ya yanlış bildi. Arkadaşlar ee, ya, bu arada yanlış bilince cezada küçücük boyuyoruz. Sonunda iyice boyamak var.
Ben?
Sonunda en çok kaybeden.
Ben kankalarını nereden tanıyayım senin ya?
Ne e, bazen ne görüyor?
Şık koymamış.
Bazen görüşüyorduk ha. Hasan diyebilirdin, Anıl diyebilirdin.
Anıl'ı bilmiyordum.
E, Kutay diyebilirdin.
Has Hasan'ın da adını unuttum. Kutuyu bilmiyorum.
Ha, Anıl ne beyaz ölmüş.
Ölmedi. Bak burada.
Rahmetli.
<laughs>
Aha. Ee, her renkten biraz yapacağım arkadaşlar. Ee, bir dakika şu anda.
Nereye yapacağım? Gözüme yapma, göze zararlı bu.
Hadi bakalım.
Ne yazıyorsun? Ters yaz kim? Var. Ters yaz. Kamerayı bu ne ya?
Noob, noob, noob. Ee, <laughs> bir de şöyle.
Ya ama bir kere boyama vardı anne. Diğerini boyarsın onu.
Tamam, küçücük bir şey.
Ay diğerini boyarsın ama.
Tamam. Arkadaşlar bitti.
Kapanması biraz şey.
Defne'nin sallasa ve bir tanesini ko- çok kolaydı biliyordun ama.
Evet.
Hasan'ın adını unuttum.
Biliyordum şu şişko çocuk değil mi?
Şişko çocuk değil ha.
<laughs> Şişko.
Tam tersine zayıf.
Şişko.
Zayıf.
Sarı tişört giymiyor bana.
O değil. Ee, Defne'ne sıra.
Benim en sevdiğim spor dalı. A. Tenis, B. Yüzme, C. Handball.
Bir kere yemekte buluşmamış mıydık senin arkadaşınla?
Ay ay ay.
Yok artık.
Ee, C diyorum. Yüzme.
Yanlış.
Ne?
Handball. Bak.
Handball seviyorum, hayatında oynamadı. Handball seviyorum diyor.
Oyna ama seviyorum yani.
E de ne? Oynamadığın spordan seviyorum diyemezsin.
Niye? Spor dalı olarak seviyorum ama oynamıyorum. Olabilir yani.
O zaman ben Amerika'yı görmedim ama aşığım, tövbe estağfurullah.
Ayça bırak.
Acaba.
Siyah alacağım bak.
Arkadaşlar kendisi de bana yazı ya da küçük bir şey yapabilir. Yazıysa benim gibi beş harf falan yapabilir ama bir şey çizecekse ne siyahla yapma ya, çok şey. Silmesi zor olur.
Kaş yapacağım.
Sen bilirsin, yap abi. Evet, gıdıklanıyorum. Tamam yeter.
Dur. <laughs>
Kezbanlara ben dedim ya. Al işte. Ee, en son tamam sen sordun.
Ben ikinci soruyu.
Sıra bende. Hey.
Evet. Ben normal cevap alacağım.
En sevdiğim ders.
Beden. Fen mi?
Bir tane şıkkın vardı.
Ha?
Bir tane şıkkın vardı. En sevdiğim dersi
En
Ama şık
söylüyorum.
güzeli ablam, en kötüsü
verseydim bu çok zordu.
Mindlab.
de abi.
Mindlab mi? Ha, ya ben Mindlab diye bir ders bilmiyorum ama.
Ya biliyorsun değil mi? Ben sana hatta bir tane oyun göstermiştim değil mi?
Bilmiyorum.
Ondan bilmeliydin.
Ama adını bilmiyordum.
Ya akıl geliştirme oyunu deseydin onu da sayardım.
Nereden?
Akılla falan deseydin onu da sayardım.
Ne yapıyorsan yap Ceyhun.
Ee, tamam küçük bir şey yapacağım. Ee, ben de tek kaş yapacağım.
Lütfen saçımı.
<laughs>
Tamam. <laughs> Ben, ben de daha kötü duracak ama.
Aa siyah. Okey. Yok o kesin değil. Ben çünkü aa doğru, ben çok iyi boyayamam. Daha kötü bir yapmışım ya. Of. Arkadaşlar kuzenlerim gelecek bu arada. Ee, ama işte bir ay sonra falan onlarla da yapmayı düşünüyorum.
Bir ay sonra mı?
Ee, tamam.
Ha evet bir ay sonra.
Üç harfli dört harfli.
Benim niye gözümü tutuyorsun Allah rızası için? Allah tövbe. <laughs> Ama ama tam boyayamamış.
Bir dakika şurası olmamış.
Tam boyayamamışsın. Bu ne ya Ceyhun?
<laughs> Kez o şey gibi böyle hani ağızlarını takarlar ya gibi.
Seninki daha güzel oldu.
Evet de.
Benimki ortada böyle.
<laughs> Bıyık gibi çok tuhaf, yatak gibi bıyık gibi bir şey yaptım.
Bak. Aa, insana benzedi.
Ee, Defne.
Tıp tıp tıp.
Doğal olarak insan olduğun için Defne. Hadi sor.
Hayır hayır, kaşları değil.
Soru sor.
En, en çok giymeyi sevdiğim şey A şort, B elbise, C etek.
Ve.
Elbise mi?
Hı hı.
Yanlış, şorttu. Benim Ceyhun dolabım.
Elbiseyi dakikada bir üzerine giymek istiyorsun.
Hayır, giymek istemiyorum. Sadece o ferah tutuyor, onu giyiyorum ama şortu dışarı çıkarken hep onu giyiyorum. Evde elbise.
Üf, bari etekleri koymaz, eteği koymasaydın direkt şort derdim zaten.
Dön. Beş harfli en fazla değil mi? Beş harfli yazabilirim değil mi?
Dört. Dört demiştim ha, dört demiştim.
Eee, hayır beş dedi.
Ya yanlışlıkla dört beş demiştim, dört de ama.
Of ama olmaz o zaman.
Çünkü ense hem ense, enseme sığmaz hem de silmesi çok sorun. Biraz daha böyle. Benim saçımı da yerse öldürürüm ha seni. Anam. Bu ne?
<laughs> Ya dur dön.
Beş harfli mi yazdın? Ne yaptın? Bu ne?
Hayır.
Bir şey mi çizdin?
<laughs> Bir... <laughs>
Tike, ek, eke. Erkek mi? Ekek mi? Ne?
Ya Ceyhun ya bir bana döner misin?
Ne adını söyler misin?
Keke. <laughs> Keke. Kamerada görünsün diye ters yazdım.
Aman muhteşem K K diye mi? Hay manyak.
<laughs>
Çocuğun yazdığı şeye bakın ya, tövbe estağfurullah.
Benim ablam çocuk değil abla.
Sus!
Bunu, bunu kesin bilecek. En sevdiğim spor direkt bilecek zaten.
Çünkü bu kursuna gidiyoruz.
Aynen.
Basketbol.
Aynen. Basketbolla futbol arasıydı ama daha çok basket zaten. Evet, sıra sende.
Baskete gidiyor çünkü. En sevdiğim oyuncak. A. Furby, B. Uçan peri, C. Zıp zıp oyuncak. Yani şu. Dur göstereyim, anlamazlar şimdi.
Hadi.
Bu. Ops. Hangisi?
Ver.
A. Furby, B. Uçan peri, C. Zıp bu. C bu.
Bu.
Doğru bildim. Dananam.
Aslında Furby ile bunun arasına gittim ama.
Yapsana bana bir şey, ne yapacağım?
Hı. Ee,
Ne yapacağım bana yüz boyası?
ben seninkini doğru bildim ha.
Evet işte bildiğin için ben ceza yiyorum.
Bildiğinde yapmıyorsun.
Ben, hayır bildiğin için ben ceza yiyorum. Sen bana yapıyorsun.
Öyle bir şey yok Defne. Direkt bilmediğinde.
Üf, çok sıkıcı oldu ama.
Benim genelde arkadaşlarımla görüştüğüm yer.
Oha.
Yani iki tane şey var.
Evlere. Evlere.
Hayır, A V M.
Ha doğru. Karne gününde bile Defne alo A V M.
Hayır, kendisi aradı. Ben de A V M sordu. A V M'deyim dedim.
Ya Ceyhun iğrenç yaptın ya. Kaşım gitti ya. Kalp falan yap böyle. Ben takım tutmuyorum ha, haberin olsun. Bu ne ya?
Pepe! Şu anda çok değişik bir şey gibi gözüküyor arkadaşlar.
Ee,
Yapra yaprağın şeyleri gibi gözüküyor ama.
bir dakika.
Pepe yazdım.
Aynadan yapacağım.
Bak gel hemen.
Ceyhun burada Pepe yazmıyor.
Pepe yazıyor. E'leri pek yapamadım. Doğal olarak senin suratında E.
Tövbe tövbe.